Evet arkadaşlar, Yıldız'ın Tatlı Tuzlu Tarifi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim hamdolsun. Arkadaşlar bugün size hangi tarifimle karşınızdayım hemen belirtmek istiyorum. Bugün arkadaşlar size patates soslu, yoğurtlu, sarımsaklı makarna tarifimle geldim arkadaşlar. Eminim daha önce böyle bir makarna denemediniz, yemediniz. Çünkü bu tarif Kayseri'ye özgü bir tarif arkadaşlar. Çünkü eşimgil Kayserili olduğu için kayınvalidem yapardı. Öncelerden hiç sevmezdim ama şu an gerçekten de şeyi oldum diyebilirim arkadaşlar. Ya tiryakisi oldum diyebilirim. O kadar hoşuma gidiyor artık. Severek tüketiyorum. Zaten eşim ve çocuklarım hiç sormayın. Allah'ın günü yapsam Allah'ın günü yerler. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün size bu tarifimle geldim. 4 tane gördüğünüz gibi 4 adet burada patatesim vardı arkadaşlar. Soydum. Hemen yıkadım. Hazırladım patateslerimi. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde patateslerimin hepsini doğrayacağım arkadaşlar. Sonra da diğer aşamalarını da göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patateslerimin hepsini doğradım. Hemen onu böyle alıyorum. Böyle bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Hemen patatesimin üstüne ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Eşit bir hale, eşit bir şekilde her tarafına gelsin tuzumuz. Evet arkadaşlar, tenceremin içinde yarım çay bardağı sıvı yağım var. Hemen ocağımın altını yakmıştım. Patatesimi doğrarken hemen şöyle salçamızın kokusu çıkana kadar arkadaşlar salçamızla yağımızı güzelce kavuralım. Evet, salçamızın kokusu çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen patateslerimi ilave ediyorum.
Evet, patates sosumuz için malzememiz bu kadar arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığından biraz eksik biber salçası kullandım arkadaşlar. Sizler isterseniz biber salçası sevmiyorsanız domates salçası da kullanabilirsiniz. Dibine tutmasın diye böyle yarım çay bardağı da su ilave ediyorum arkadaşlar. Ağzını kapatıp yavaş yavaş pişmesini sağlayacağım. Çünkü patatesimizin soğuması lazım arkadaşlar. Yoğurtlayacağımız için yoğurt kesilir yoksa sıcak olursa malzemelerimiz. Evet arkadaşlar, patatesimiz yumuşayana kadar pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce kavurdum patatesimi. Hemen ocağımdan alıp kenara katacağım arkadaşlar. Soğuması lazım patatesimizin arkadaşlar. Hemen kenara alıp soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Makarnamı haşlamak için suyumu hemen yan tarafa katmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kelebekli makarnam var, bir paket. Hemen paketinden çıkardım. Onu haşlanması için kaynar suyumun içine ilave ediyorum. Evet, makarnamız da haşlana dursun. Evet arkadaşlar, makarnamız pişti. Hemen süzekte değil de arkadaşlar tenceremin kapağını kapatacağım. Suyunu öyle süzeceğim arkadaşlar. Bir tarafını eğdirip tenceremizin. Çünkü makarnanın suyunun birazının kalması lazım. Biliyorsunuz ki makarnanın bütün lezzeti, vitamini suyunda arkadaşlar. Birazcık suyundan da hep suyunun hepsini süzmeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumun hepsini dökmedim. Evet, şimdi makarnamız böyle ara ara karıştıracağım. Soğumasını sağlayacağım arkadaşlar. Evet, son aşamasını da göstereceğim. Makarnamız soğusun arkadaşlar. Biz de dilerseniz yoğurdumuzu yapmaya başlayalım. Burada bir baş, büyük bir baş arkadaşlar sarımsağım vardı. Hemen onu soydum, hazırladım gördüğünüz gibi.
Hemen onu kabımın içine alıyorum. Birazcık tuz atıp evet arkadaşlar, yoğurdumu biliyorsunuz zaten. Şöyle hemen yine göstereyim size. Bir önceki paylaşmış olduğum videomdaki yoğurdum arkadaşlar. Bir kutusunu bitirdik. Bir kutusu kaldı. Evet, onu da şimdi zaten biter. Yani bitmese de az kalır. Çünkü tarifimiz çok yoğurt isteyen bir tarif arkadaşlar. O yüzden şimdi bu yoğurdumuzun da bayağısı bir gider. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, taş gibi yoğurdum hala. Evet arkadaşlar, şöyle yoğurdumu hemen karıştırayım. Tamam arkadaşlar, bunu böyle özeyip yoğurdumuzu güzelce makarnamız soğusun. Üstüne ilave edeceğim. Zaten sizlere de sunacağım son halini. Evet arkadaşlar, makarnam soğudu. Hemen yoğurdunu ilave ediyorum. Evet, şöyle iki kaşık yardımıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyince gerçekten de hepiniz beğeneceksiniz. Bir de makarnayı bu şekil deneyin arkadaşlar. Gerçekten de harika bir tadı oluyor. Evet, şimdi patates sosumuzdan da hemen böyle ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle en son aşamasında da kuru nane ilave ediyorum arkadaşlar. Böyle bir tatlı kaşığı kuru nanemizi ilave edelim arkadaşlar. Evet, tarifimin son aşaması da böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, huzurlu, mutlu bir akşam diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.